Nasılsınız çocuklar?
Sporcu Kamp ve Eğitim Merkezi'nde çocuk, genç ve engelli sporcular tarafından coşkuyla karşılanan Bakan Kılıç bir süre onlarla sohbet etti.
İhtiyaç var mı orada? Malzeme ihtiyacı yok mu? Öyle mi? Tamam, malzeme gerek olduğunda malzeme gönderebiliriz. Tamam.
Vali Ahmet Turhan, AK Parti Balıkesir Milletvekili Ali Aydınlıoğlu, İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, İlçe Başkanı Recep Şeker, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, daire amirleri ve vatandaşların da hazır bulunduğu Sporcu Kamp ve Eğitim Merkezi'ndeki etkinlikte Bakan Kılıç bir konuşma yaptı. Bakan Kılıç konuşmasında çocukları ve gençleri çok heyecanlı bulduğunu belirterek Balıkesirlilere İl Gençlik Merkezi sözü vererek şunları söyledi.
Balıkesir'de üç bin beş yüz kişilik bir spor salonu ihale ettik. İnşallah hukuk süreci tamamlandığında en kısa sürede açılışını gerçekleştireceğiz. Gördüğümüz bu tablo, faaliyetlerin varlığı ve yoğunluğu Balıkesir İl Merkezi'ne bir gençlik merkezi sözü vermeyi gerekli hale getirdi. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu anlamda valimizden de hemen yer tespitini ve teslimini yapmasını, eğer uygunsa ve mümkünse bu sahada, değilse başka daha uygun bir alanda bir gençlik merkezinin proje ve ihalesini hemen yoluna koyacak şekilde biz ilk adımımızı atacağız. Hatta valilik ve özel idare hızlı davranabilirse iki bin on üç yılı yatırım programını bile beklemeden bir protokole dayalı il özel idaresi üzerinden ihalesini yapacak şekilde bu yöndeki adımı hemen atmayı planımız programımız içerisine dahil edebiliriz diye düşünüyorum.